Nasıl alacağız?
Asel'i kucağına al babası.
Öyle mi alacağız?
Al kucağına.
Hoppa.
Al bakalım anneciğim itfaiyeni. İtfaiye üstü anneciğim, üstünde üstünde, hayır. Oraya çıkma. <laughs> Asel. Dolabın üstüne çıkma. Anneciğim itfaiyeni al.
Ver babacığım.
Ha!
Yakaladım.
Düşüyordu az kalsın, kırılırdı. Senin videonu çekiyorum anneciğim zaten. Bak çekiyorum. Hadi baba seni alsın, gel otoparkına. Ozan düşer.
Onlara güvenme Asel, sallanır düşersin oradan.
Anneciğim düşersin oradan.
Gel.
Hayır.
Hadi gel artık.
Koş babanın kucağına. Koş babanın kucağına. Ay.
Çekti kızım anne.
Anneciğim.
Fotoğrafını
Anneciğim fotoğrafını çektim ben sana, hadi. Hadi gel. Gel düşersin bebeğim.
çekti kızım şu an videodayken fotoğrafını. Gel.
İn bebeğim.
Gel.
<laughs> Kaldı orada. Biz nasıl alacağız Asel'i?
Nasıl alsak?
Sen bu Asel'in oturağına mı çıksan acaba babası?
Hayır. O zaman o kırılır. O Asel'in oturağı.
Asel'i nasıl indireceğiz oradan?
Asel kendisi inecek.
Anneciğim oradan aşağı iner misin? Nasıl inecek? <laughs>
Acaba Asel'in kedisi çağırsa Asel gelir mi?
Asel Sahra.
Merhaba. Yanıma gelir misin aşağıya? Ben çıkamıyorum oraya.
<laughs> Asel kedin çağırıyor. Aa, kedi de mi? Pepe ile çağır babası. Pepe ile belki gelir.
Asel, Asel. Beni gelip buradan alır mısın?
Pepe seni çağırıyor anneciğim, gel Pepe'yi al.
Ama ben bu oynamam ki.
Baban indirsin seni Asel.
Ben de
<laughs>
Ben çok küçüğüm. Nasıl geleyim?
Baba
Hayır, baba seni kucağına alsın, sen gel.
Hayır. Sen.
Tamam bekle, baba beni getiriyor.
Anneciğim.
Otoparkı bulacağız.
<laughs> Otopark.
Ben geldim.
Asel artık in anneciğim, hadi gel. Hadi gel bebeğim.
Oy.
Hey, Pepe ile kedi düştü.
Hoppa. Hoppa.
Anneciğim hadi artık in, gel bakalım. Hadi inmen gerekiyor artık. Ne yapacağız? Evet hadi gel, baba alsın seni kucağına. Hadi bakalım. Orada nasıl kalacaksın? Orada kalamazsın. Orada mı uyuyacaksın? Hayır, orada uyuyamazsın. İnmen gerekiyor. Aselcim.
Tamam o zaman otoparkta ben oynarım. Asel orada kalsın.
Ozan geliyor. Ozan, Ozan.
Aferin.
Hoppa.
Asel Sahra. Anneciğim ben sana bir sürü jelibon almıştım. Ben mutfağa gittim, hiçbirisi yok. Nerede acaba? Ne oldu? Niye buraya geldin? Sen gördün mü jelibonların nerede olduğunu anneciğim?
Hayır.
Aa, ben de görmedim. Ne yapacağız Asel? Ay arkadaşlar Asel çok istemişti ama jelibonlar ortada yok. Allah Allah, nerede olabilir ki? Asel buldun mu?
Hayır.
E ne yapacağız anneciğim? Yok ortada hiçbirisi. Kinder sürprizin içine bak bakalım, orada mı anneciğim? Bak bakalım içine. Aç anneciğim içine, aç aç. Aç kapağını. Yok mu? Aa, ne yapacağız ya? Tüh Asel ya. Acaba oyuncakların içinde mi olabilir? Oyuncakların içinde, peluşların içinde yok. Bak bakalım çekmecelerine. Yok mu anneciğim? İyice bak anneciğim, her yere iyice bak. Geçen gün Pepe eşyalarımızı saklamıştı. Her şeyimizi saklamıştı. Pepe doğru söyle, sen mi aldın yine Asel'in eşyalarını? Almamış anneciğim, Pepe de almamış. Nereye gitti o zaman senin jelibon şekerleri?
Şuraya saklanmış bebe almış.
Oraya mı saklanmış? Bakalım, aç dolabı. Aç dolabı bakalım. Hani yok anne. Ya Pepe yine mi sen aldın ya? Çok ayıp ama sen benim kızımın jelibonlarını niye sürekli saklıyorsun? Çok ayıp Pepe.
Ama tamam mı?
Bir daha izinsiz alma, tamam mı Pepe? E anneciğim bundan bir tane daha vardı. O nerede? Asel.
Tamam mı?
Evet bir tane daha vardı anneciğim. Bu jelibondan bir tane daha vardı ya, almıştık ya. Nerede o? Nerede işte, ben de sana soruyorum. Nerede? Ne oldu?
Oraya baktım.
Nereye gidiyorsun?
Buraya baktım.
Anneciğim az önce baktık, burada yoktu ama.
Şu altı
Bak bakalım.
yumurta var. Bir baksana sen de.
Yok anneciğim, onun içinde yoktur. Gel bakalım, gel.
Anne oyuncak yumurta var.
Onun içine sığmaz anneciğim. Büyük şeker senin oyuncak oyun yumurtan küçücük ama. Ay arkadaşlar Asel abi. Asel inanmıyorum, eline ne oldu?
Şişti.
Nasıl şişti? Nasıl şişti?
Oyuncaklar
<gasps> Bakayım. Anneciğim sen nasıl böyle getirdin elini? İnanmıyorum sana. Çok acıyor mu? Bir şey yapmamız lazım. Nasıl inecek ki o ya? Asel ne yaptın sen bunu ya? Sen ne yaptın bunu ya? Krem sürünce de geçmez anneciğim, buna bakar mısın? Davul gibi olmuş. Krem mi süreceğiz oraya? Krem sürüm bakayım. Ay Asel çok kötü olmuş anneciğim. Sen burada bekle, ben hemen krem getireyim. Otur bekle beni.
İçeride.
Tamam sen otur bekle, ben geliyorum. Ay arkadaşlar. Ay Allah ya, ne yapacağız acaba? Krem de buradaydı. Alalım da sürelim bari. Geliyorum anneciğim, bekle geliyorum. Ay nasıl geçecek bu anneciğim ya? Nasıl geçecek? Allah Allah. Şuna bakar mısınız? Neyse kremimizi açalım şöyle. Birazcık sürelim. Birazcık sürelim. Şöyle aldık. Getir elini, getir getir. Şöyle uf olmuş uf olmuş. Şöyle birazcık sürelim sürelim sürelim. Sür anneciğim elini iyice sür sür sür. Hay Allah, nasıl inecek o ya? Doktora mı gitsek, ne yapsak Asel Sahra? Ha? Nasıl bilmiyorsun anneciğim? Neyle oynarken o kadar şişirdin elini? Neyle oynuyordun?
Allah.
Tabletine mi sıkıştırdın elini? Öyle şişti mi? Bakayım ya. Allah Allah. Anneciğim o nasıl inecek ya? Çok da kötü duruyor. Ha? Anneciğim, Asel. Aferin sana. Zıpla. Zıpla. Kalk. Kalk bir daha zıpla hadi. Bak bir buraya, buraya bak. Zıpla anneciğim. Ayağın mı sıkıştı? Asel'in ayağı sıkıştı kesin. Aa sıkışmamış, kalktı. Hadi 1, 2, 3. Atla. Aferin sana. Gel, başka bir yer yok mu? Sadece burası mı var?
Diğer taraf da var gibi. Oraya tam boyun yeter. Oturunca bana.
Oraya mı gidiyorsun? Oraya mı gidiyorsun? Dur. Geliyorum. Bekle. Geldim geldim. Asel. Asel sen oradan nasıl çıkacaksın? Sen oradan nasıl çıkacaksın?
Ha, ay burada da toplar varmış Asel.
Evet.
Sen buradan çıkış yolunu biliyor musun?
Cırtlar sakat ya.
Ay Asel.
Asel.
Asel topların içinden bana bak. Topların içinden bana bak.
Asel Sahra bana bak bir. Şuradaki dışarıya çıkmış beyaz var ya, onları aşağı doğru gönder kızım. Bak o gözüne batar. Kızım onu aşağı doğru it. Heh. Onu aşağı doğru gönder kızım. Sok aşağı. Gönder babacığım onları aşağı. Aferin.
Asel. Oraya da bir zıpla bakalım nasıl zıplıyorsun. Ama diğer taraf daha rahattı sanki. E gidiyor. Gidiyor. Nereye gidiyorsun?
Oradan aşağı yuvarlanacak şimdi.
Nereye yuvarlanacak?
Şimdi Asel oraya yat, kendini bırak aşağı.
Ama ayaklarını kaldır biraz. Ayakların takılıyor. Abi geldi, yol ver. Yol ver abiye. Aferin, gel bu tarafa.